Ashurbanipal, Yeni Asur İmparatorluğu'nu yöneten Ashurbanipal, antik tarihin en şiddetli hükümdarlarından biri olarak kabul edilir. Asurlular acımasız savaşçılar olarak bilinirlerdi. Ancak onların ölçülerine göre bile Ashurbanipal fazlasıyla zalimdi. Diğer liderler gibi sadece düşman askerlerinin peşine düşmekle yetinmedi. Bunun yerine sık sık sivillerin işkence görmesini, derilerinin yüzülmesini, parçalanmasını ve topluca öldürülmesini emretti. Ayrıca kadınları öldürdüğünü açıkça övünen nadir Asur krallarından biriydi. Örneğin sarayındaki bir kabartmada askerlerin hamile bir Arap kadını karnından yardığı tasvir edilir. Kardeşi Babil'i yöneten Şamaş Şumukin ona karşı isyan ettiğinde Ashurbanipal şehri iki yıl boyunca kuşatma altında tuttu. Kayıtlara göre içerideki insanlar o kadar aç kalmıştı ki birbirlerini yemeye başlamışlardı. Şehir nihayet düştüğünde ise bunu bir katliama çevirdi. Halkın parçalanmış cesetlerini köpeklere, domuzlara ve akbabalara yedirdiğini iddia etti. Diğer seferlerinde Arap kabilelerini topraklarını terk etmeye zorladı, isyancı liderlerin derisini canlı canlı yüzdürdü ve düşman krallarını aşağılayıcı şekilde cezalandırdı. Örneğin onlardan birini at gibi savaş arabasına bağladı. Jean Bedel Bocassa. Jean Bedel Bocassa bin dokuz yüz altmış altıda bir askeri darbeyle Orta Afrika Cumhuriyeti'nin kontrolünü ele aldı. bin dokuz yüz yetmiş altıda ise kendini imparator ilan etti ve ülkenin adını Orta Afrika İmparatorluğu olarak değiştirdi. Ancak hiçbir ülke bu unvanı tanımadı. Onun yönetimi altındaki en kötü olaylardan biri yaklaşık yüz okul çocuğunun pahalı okul üniformalarına karşı protesto ettikten sonra bir hapishanede dövülerek öldürülmesiydi. Tesadüfen bu üniformalar Bokassa'nın eşlerinden birine ait bir fabrikadan geliyordu. Hayatta kalanlar Bokassa'nın bazı çocukları bastonuyla dövülmesine bizzat yardım ettiğini söylediler. Ayrıca sarayda insan vücut parçalarını buzluklarda sakladığı ve bazı kurbanlarını yediği yönünde söylentiler vardı. Yamyamlık suçlamaları teknik bir hukuki gerekçeyle düşürülse de eski aşçısı dahil birkaç kişi Bokassa'nın insan eti yediğini iddia etti. Bokassa, ülkenin çoğu yoksul kalırken aşırı lüks içinde yaşıyordu. Örneğin bin dokuz yüz yetmiş yedideki imparatorluk taç giyme töreni yirmi milyon dolar tuttu. Bu, ülkenin yıllık bütçesinin yaklaşık üçte birine eşitti. Altın kıyafetler giydi, bir kartal şeklinde tahtta oturdu ve Napolyon'un törenini kopyaladı. Ancak hiçbir yabancı lider bu etkinliğe katılmadı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Fransız askerlerinin yardımıyla ülke dışında bulunduğu sırada görevden alındı. Yıllar sonra geri döndüğünde tutuklandı ve yargılandı. Birkaç cinayetten suçlu bulundu ancak idam cezası verilmedi. Daha sonra hapisten salıverildi ve bin dokuz yüz doksan altıda ölünceye kadar sessiz bir hayat sürdü. General Butt Naked, çıplak general olarak bilinen Joshua Milton Blahyi, Liberya İç Savaşı sırasında en şiddetli ve en garip savaş ağlarından biriydi. Naked Base Commandos adında çoğunlukla çocuk askerlerden oluşan bir gruba liderlik etti. Bu lakabı almasının sebebi kendisi ve savaşçılarının ayakkabılar ve muskalar dışında tamamen çıplak bir şekilde savaşa girmeleriydi. Çünkü bunun onları kurşun geçirmez yaptığına inanıyorlardı. Blahyi daha önce çocuk kurban eden bir kabile rahibi olduğunu ve daha sonra Liberya Cumhurbaşkanı'nın seçimleri kazanmasına kara büyüyle yardım eden ruhani danışmanı haline geldiğini iddia etti.
Blahyi'nin grubu savaş boyunca korkunç suçlar işledi. Çocuk askerler kullanmak yetmezmiş gibi ayrıca yamyamlık yaptığı ve çocukların kalplerini çıkardığı ayinlere katıldığı da bildirildi. Tanıkların anlattıklarına göre bir savaşta elinde bir tabanca, diğer elinde ise kesilmiş erkek cinsel organı taşıdığı bile görülmüştü. bin dokuz yüz doksan altıda yıllarca süren şiddetin ardından Blahyi, İsa'nın ona hayatını değiştirmesini söylediği bir vizyon gördüğünü iddia etti. Bunun üzerine savaşı bıraktı, Hristiyan bir vaiz oldu ve okuma yazmayı öğrendiği Gana'daki bir mülteci kampına taşınarak bir dini cemaat kurdu. Daha sonra Liberya'ya döndü ve Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu'nda ifade vererek ülkeyi şaşırttı. Bunu yapan tek önemli savaş ağası oydu. Bugün hala hayatta ancak sağlığının kötüleştiğine dair haberler var. Ayrıca hiçbir zaman tutuklanmadı. Foday Sankoh. Foday Sankoh, bin dokuz yüz doksan birde Sierra Leone İç Savaşı'nı başlatan Devrimci Birleşik Cephe'nin kurucusu ve lideriydi. Savaş on bir yıl sürdü, yaklaşık elli bin kişinin ölümüne ve yarım milyondan fazla kişinin yerinden olmasına yol açtı. Ancak gerçekten çılgınca olan Sankoh'un güçlerinin terörü ana silah olarak kullanmasıydı. Savaşın en kötü şöhretli anlarından biri kendine öde operasyondu. Sankoh askerlerine istediklerini almalarını emretti. Bu durum yaygın yağma, tecavüz, işkence ve cinayetlere yol açtı. Siviller çoğunlukla korku yaymak veya oy kullandıkları için cezalandırmak amacıyla sakatlanıyor ve bu eylemler genellikle ailelerinin önünde yapılırdı. Bu da maksimum acı ve psikolojik zarar yaratıyordu. Sankoh ayrıca binlerce çocuk asker kullandı, bazıları sadece sekiz yaşındaydı. Bu çocuklar kaçırıldı, uyuşturucular verildi ve öldürmeye zorlandı. Hatta bazen kendi akrabalarını öldürmeye zorlanarak geçmiş bağlarından koparılmaları sağlandı. Kızlar ise komutanlarla evlendirilmek zorunda bırakıldı. Sankoh, Sierra Leone'nin zengin elmas madenlerinden elmas çaldı, bunları yasa dışı yollarla satarak silah aldı ve savaşı sürdürdü. Tüm bunlara rağmen Sankoh kamuoyunda devrimci imajını korumaya çalıştı. bin dokuz yüz doksan altı Abidjan Barış Anlaşması ve bin dokuz yüz doksan dokuz Lome Barış Anlaşması gibi anlaşmaları imzaladı. Bu anlaşmalar ona af ve hükümette pozisyon sağlıyordu. Ancak her iki kez de anlaşmaları bozdu ve savaşa geri döndü. Askerleri barış güçlerine saldırdı, yardım çalışanlarını öldürdü ve Sankoh'un gerçekten barışla ilgilenmediği net bir şekilde ortaya çıktı. Sonunda uluslararası güçler müdahale etti. Birleşmiş Milletler, Afrika Barış Güçleri ve özellikle İngiliz ordusu yardım etti. İngilizler iki bin yılında başkent ve sivilleri korumak için Paliser operasyonunu başlattı. Bu müdahale savaşın iki bin ikide sona ermesine yardımcı oldu. Ruf yenildi ve Sankoh özel B M destekli bir mahkeme tarafından insanlığa karşı suçlardan tutuklandı ve suçlandı. Ancak yargılanmadan önce iki bin üçte hapiste sağlık sorunlarından dolayı öldü. Abu Bakr al-Baghdadi. Abu Bakr al-Baghdadi, İslam Devleti adını verdiği grubun kurucusu ve lideriydi. Bu grup, İslam'ın çoğu ana akım Müslüman bilginin kabul ettiği yorumlarla çelişen bir anlayışı temel alıyordu. Grup iki bin on dörtte kendini halifelik ilan etti ve Irak ile Suriye'nin büyük bölgelerini kontrol altına aldı. Dünya çapında dikkat çeken, şok edici şiddet eylemleri işledi.
Baghdadi, Yezidi halkının soykırımını yönetti. Kitlesel tecavüzler ve idamlar emretti. Ayrıca birçok kadını köle olarak tuttu ve onları tecavüz etti. Bunlar arasında iki bin on beşte ölen Amerikalı yardım çalışanı Kayla Mueller da vardı. Askerleri vahşi eylemleriyle tanındı. Kafa kesmeler, çarmıha germeler ve insanları diri diri yakmalar bunlardan bazılarıydı. Bu öldürmeler genellikle kaydedilip çevrimiçi paylaşılarak düşmanlarını korkutmak ve yeni takipçiler kazanmak için kullanıldı. Baghdadi ayrıca birçok bombalama, terör saldırısı ve binlerce sivilin öldürülmesi eylemlerinden de sorumluydu. Toprak kaybetmeye başladığında bile küresel cihat çağrısı yapmaya ve dünya çapında saldırıları teşvik etmeye devam etti. iki bin on dokuz yılında A B D güçleri onu Suriye'de bir saklanma alanında buldu. Ancak baskın sırasında Baghdadi intihar yeleği patlatarak kendini ve iki çocuğunu öldürdü. Joseph Kony. Joseph Kony, Ugandalı bir savaş lordudur ve Afrika'daki en şiddetli isyancı gruplardan biri olan Tanrı'nın direniş ordusunu kurmuştur. Tanrı tarafından seçilmiş bir peygamber olduğunu iddia etmiş ve on emire dayalı bir Hristiyan devleti kurmak istediğini söylemiştir. Ancak eylemleri dini hiçbir değerle bağdaşmamıştır. Onun emri altında L R A altmış binin üzerinde çocuğu kaçırmıştır. Erkek çocuklar asker olmaya zorlanmış, öldürmek için eğitilmiştir. Grup sivilleri işkence etmiş, insanların dudaklarını ve kulaklarını kesmiş ve köyleri yok etmiştir. bin dokuz yüz seksen altı ile iki bin dokuz arasında L R A yüz binin üzerinde insanın ölümüne yol açmış ve yaklaşık iki milyon insanı evlerinden kaçmak zorunda bırakmıştır. iki bin beşte Uluslararası Ceza Mahkemesi Kony'yi savaş suçları ve insanlığa karşı suçlar ile suçlamış, iki bin altıdan bu yana Interpol tarafından aranmasına rağmen yakalanamamıştır. Grubu Uganda'dan ayrılmış ve Orta Afrika'nın ücra bölgelerine çekilmiştir. Bu da askerlerin onu bulmasını zorlaştırmıştır. Gücünün zirvesinde L R A'nın yaklaşık üç bin savaşçısı vardı ancak iki bin on yediye gelindiğinde bu sayı yüzden az kalmıştır. Buna rağmen grup sivillere saldırmaya devam etmiştir. Kony'nin yaklaşık altmış eşi olduğu ve kırkından fazla çocuk sahibi olduğu düşünülmektedir. Günümüzde ise Sudan'ın Darfur bölgesi gibi yerlerde saklandığı, hala kendisine bağlı az sayıdaki savaşçıya emir verdiği sanılmaktadır. Željko Ražnatović. Željko Ražnatović, Arkan olarak da bilinir, Yugoslav savaşları sırasında en korkulan savaş lordlarından biriydi. Bunun nedeni Sırp Gönüllü Muhafızları adlı paramiliter birliğini yönetmiş olmasıdır. Bu birim katliamlar, tecavüzler, işkence, etnik temizlik ve sivillerin öldürülmesinden sorumluydu. Özellikle Bosna ve Hırvatistan'da faaliyet gösterdi. Grubu sivilleri yiyecek ve su olmadan küçük odalara kapatma, kitlesel idamlar ve hatta mültecileri birbirine silah zoruyla dövüştürme gibi aşırı zulüm eylemleriyle tanınıyordu. Savaşlardan önce Arkan, Avrupa genelinde zaten kötü şöhretliydi. En az altı ülkede banka soygunu yapmış ve defalarca hapisten kaçmış bir suçluydu. Yugoslav gizli polisiyle çalışmış ve şiddet ile siyasi koruma karışımı sayesinde nüfuz kazanmıştır. Sırbistan'da mafya gücünün sembolü haline gelmiş, gece kulüpleri işletmiş, yakıt kaçakçılığı yapmış ve bir futbol takımını kontrol etmiştir. F K Obilić futbol kulübünü yönetmiş, kazanmaları için rakip oyuncuları silahla tehdit etmiş veya kilitlemiştir. Savaş sırasında yağma, kara borsa ticareti ve Avrupa'daki mafya bağlantıları ile servetini artırmıştır. iki bin yılında büyük olasılıkla Sırbistan'daki yönetici elitin korumasını kaybettiği ve çok güçlendiği için Belgrad'daki bir otel lobisinde suikaste uğrayarak öldürülmüştür. Ayrıca Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından savaş suçları, insanlığa karşı suçlar ve soykırım suçlamalarıyla yargılanması planlanmıştı ancak suikaste uğradığı için yargılanamamıştır. Timur Timur, Cengiz Han'ın halefi ve Moğol İmparatorluğunu yeniden kurmak isteyen Timur, tarihin en zalim savaş lordlarından biriydi. Kendisine İslam'ın kılıcı adını vermişti ve bunun bir sebebi vardı. Timur, bin üç yüz yirmilerde günümüz Özbekistan'ının Keş yakınlarında doğmuş bir Türko-Moğol fatihti ve Timur İmparatorluğunu kurdu. Fetihleri sırasında zamanının en korkulan hükümdarlarından biri oldu. Merhamet göstermiyor ve yoluna çıkan herkesi öldürüyordu. Örneğin Delhi'yi fethettiğinde halk isyan etti. Ordusu nüfusun büyük bir kısmını öldürdü, pek çok kişiyi köle olarak aldı ve kafalarını yığınlar halinde istifledi. bin dört yüz bir yılında Bağdat'ı saldırıya uğrattığında her askerine en az iki kesik kafa getirmesi emrini verdi. Mahkum kalmayınca bazı askerlerin bu talebi karşılamak için kendi eşlerini öldürdüğü bildirildi. Timur ayrıca hiç savaş kaybetmemesi ile de ünlüdür. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.